Zoraki Video bir milyon sekiz yüz yetmiş altıya hoş geldiniz sevgili seyirciler, sevgili izleyenler, sevgili takipçiler. Şunu tutsana. Bıçakla açayım.
Yine başladım şalakla. Bu benim yine böyle video başlayınca ben akşam video karşında böyle öyle yapıyor. Kuş gibi.
O kamerayı gördün mü? Öyle deli deli hareketler yapıyor.
O da bu da cins yani.
Ver bakalım.
İşte. <laughs> Oraya ne yapış?
Evet sevgili seyirciler. Şimdi bakın bir tane şundan, şunlardan, şunlardan, bir tane de lefer gazoz.
Ya markete gidiyoruz. Hiçbir şey alamadan, alamadan çıktık.
Şurada bir tane soda var.
Şurada. Ben
Sırma ve tamı tamına kaç para verdik?
Arkadaşlar nerede?
Aa, Cheetos ko- kolası çıkmış.
Ya. Allah'ım benim ya.
Cheetos kolası çıkmış. Kaç para vermişiz arkadaşlar? iki yüz dört lira.
Dedim iki üç nerede diye.
Evet. Bakın şimdi şu çakma Lekola var ya Bade.
Orada ben şimdi diyorum yeşili. O fiyatları Ha?
Bu çakma Lekola bundan iki üç sene önce yirmi beş kuruştu.
Oy.
Pandemi döneminde de bir liraydı, bir iki yüz elli idi. Şimdi kaç paraymış? Bakalım, yedi lira. Çikolata bar Metro. Şu Metro yedi. Şu kabı orada.
Bu değil.
Şu, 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 şu.
Heh, bu.
Bu da bir liraydı, bir buçuk liraydı.
Mesela belli değil.
Ne kadarmış? Bakalım. sekiz yetmiş beş.
Ama fiyatı arttığında bize e, hepsi hepsinin tadı çok kötü oluyor.
Evet. Şu mısır çerezi var ya şu anda Begüm'ün yediği.
O da şey, şey
Bu beşli satılırdı. beş tanesi bir liraydı. Şimdi ne kadar?
üç tanesi.
üç tanesi on iki lira.
Bakın ben. on iki mi?
Evet.
Bakın. on iki.
Vallahi on iki yazıyor bak. Hem de on dört gramlık.
Yo.
Ondan sonra kek muz krem.
Sekiz değil miydi?
Değilmiş, on iki olmuş. Zamlanmış, o da zamlanmış.
Ben orada sekiz mi gördüm?
Şuradaki popkek sekiz yetmiş beş olmuş. Fiyatlar günlük artıyor.
O benim kalpte ya.
Şu şunun kralı beş liraydı.
Yeme. Yemiyorum.
Bade. Şunun kralı beş liraydı.
Bak ben bunu e, kırmızısını sevmiyordum.
Evet.
Yeşilini seviyordum. Neden şey?
Bunun kralı etidir.
Neden, neden olduğunu bilmiyorum.
Eti beş liraydı. Bu Sniti iki buçuk liraydı. Şu anda ne kadar? yirmi dört buçuk mu? Bakalım. Evet, yirmi dört buçuk. Şu yediğin çitoz bir yetmiş beşti. iki, iki buçuk oldu pandemi döneminde. Şu anda ne kadarmış? yirmi üç lira. Vay vay vay. Maden suyu. Maden suyu daha geçen seneye kadar on liraydı. Altılı sırma on liraydı. Şimdi ne kadar olmuş? yirmi yedi lira. Bir de ketçap. Ketçap nerede? on liralık ketçap kırk beş lira olmuş.
Dolabı koymuş olabilirim.
Burada.
Nerede? Ha, yerine koymuş.
Allah'ım oraya niye koyuyor?
Tamam, orada dursun. Tamam. Göstereyim sadece. Şu görmüş olduğunuz ketçap.
Çok kolay.
kırk beş lira. Yani yapacak bir şey yok.
Ben de yiyeceğim benim.
Bu aslında biz markete girmiyoruz. Girmemeye çalışıyoruz.
Ya baba vermiyor.
Begüm. Sadece demirbaşları alıp çıkmaya çalışıyoruz ama bazen işte çocuklar, şu çocuk özellikle şu, şu kırıntıdan başka bir şey yemediği için, kırıntıyla yaşadığı için
Bir daha belki de giremeyiz. Benim paten sürmeyeceğim. Tamam. İstediğin kadar yala, oraya at. Ben yine de yerim. Hem benim.
ne olmuş kıza ya?
Hepsini yalayıp içine atıyor, hepsini.
Ya. Ya. Ya.
Dökülecek kola, dökülecek kola.
He. Ya bir dur, ben de yiyeceğim.
Oradan tabak al gel Bade. Tabak al gel oradan. Allah senin kemiğini kırarım ha. Bir de bunu çıkartma başımıza. Tamam.
Bunu sonra oynayalım.
Tamam. Bir daha bir daha markete gidersin sen. Hı hı. Bir daha gidersin.
Bu, vallahi bu var.
Al bak, azıcık verdim Bade'ye.
Niye açtık veriyor? Yemeyecek miyim ben? Bu şimdi ben yiyeceğim diye hepsini bitirir.
Bitirsin.
Ya ne yapıyor? İstediğin kadar yap benim.
Yapsın, yapsın, Bade yapsın.
Yine yiyeceğim. Öyle ağaçta şurada şehirde olmuyor ya. Yap veriyorum. İşte bak.
Ya.
Bade.
Ya. Ya. Aha.
Ben şunu yiyeceğim.
Kim bu akıllı boş şişe koyan dolaba?
Ben de.
He?
Ben de yiyeyim. Benim falan da değil mi alacağım? Yap benim yala içine koy hatta tükür içine. Yine yiyeceğim. Ben sana kendi dışından vermeyeceğim.
Arkadaşlar günlük rutinimiz böyle işte kavgalar, dövüşler, kardeş kardeşten mal kaçırmalar. Klasik Türk insanı.
Ben yapmam mesela. Onu benim başlasın önce. Ben su istiyorum.
Yani klasik Türk insanı diyorum. Aslında böyle değildik de. Diyorlar yani kültür yozlaşması. Böyle olduk artık. Böyle eğitiliyoruz çünkü. Onun annesi öyle öğretiyor. Ötekinin annesi de öyle öğretiyor. Artık annelerimiz kardeşe düşman yetiştiriyor.
Hı?
Kardeşi kardeşe düşman yetiştiriyor.
Yap bebeğim yiyeceğim. Yap yiyeceğim dedi.
Al bari.
Bu e, bebeğim. Yanlış öyle dökersen annem orada yerde bir e, çıtaş tırtıları görecek. Ben de anneme söyleyeceğim. Oralardan geçip yediğini.
O zaman yemeyeceğim.
Ben de bunu vereceğim.
Bir daha markete gitmek yok. Bu sondu. Niye tepene dikiyorsun Bade?
Ben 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 başlarım. Evet. Su.
Bekle. Ağzın yağlı dur. Al. Allah'ım bütün şişeler boş ya. Evet arkadaşlar, rutinimiz bu. Bayağıdır, uzun zamandır markete ara vermiştik. Gitmiyorduk. Gidersek de ufak tefek şeyler alıyorduk.
Ben şu içine, ben bardak içine ne kadar koydum ya?
Bilmem.
Ha, biraz fazla koydum.
Ama fiyatlar günlük artıyor. Artmaya devam ediyor.
Onu yiyecek şimdi ama. Bebeğim. Sen, sen onların hepsini yaladın ya. Onları ben yemem ama sen yiyeceksin. Kendi burnuna soktuğun, kendi ağzına soktuklarını sen yiyeceksin.
Bak şimdi.
Bana ne? Ne yapayım?
Bademim, on, on, aslında bir yandan kitaplarına baksan, bir yandan onu yesen.
Ben bunu bayağı yaptım.
Tabii canın istiyorsa, canın istemiyorsa yapma.
Ben bayağı yaptım bunu.
Öyle mi?
Hı hı. Şey, senin aldıklarından da yaptım.
Aferin kızım. Aferin. Hepsinden. Evet arkadaşlar, sınıf birincisi duruyor karşınızda. Bade sınıf birincisi misin, sınıf üçüncüsü mü?
Dur bırak şimdi. Ben nereden bileyim?
Birinci yok değil misin sınıfta? Öyle birinci, ikinci diye belirlemiyor öğretmeniniz.
Yok yok.
Ama üç kişi ödül kazandınız değil mi?
Şöyle mi ödül, ödül ne oldu?
Söyle.
Yemek ödülü.
Oo.
Yemek işi harcamış.
Kim ısmarlayacak?
Ne oldu öğretmen? Ne oldu?
Aa.
Sen mi sandın?
Şey mi? Balık mı ısmarlayacak?
Ben nereden bileyim?
Hmm. Öğretmenin zengin herhalde.
Sen değil.
Zengin mi?
Ya o koridorda nöbetçi bir şey ders anlatıyor. O e, yaptığı her şeyden para kazanıyor.
O.
Ee, ee. Çok fazla. Benim seni söyleyeceğim. Bu, ya bu size oraya koymuş. Dünyayı geziyor herhalde.
Telefonunu arıyor.
Telefonu zaten elinde.
Telefonun elinde.
Ay onu demiyorum. Anne konuşuyor tak diyor. Onu.
Tahta orada.
Anne. Yok.
Yok neredir? Benim oradaydı.
Yok.
Yok nereye soktun?
Var diyor.
Dur bakalım.
Yok fırını açtı içine koydu o da mı pişirdi?
Evet.
E, evet kısa diye arıyor. Allah'ım yarabbim ya.
Yok diyor ya işte ya. Ölürsem kabrime gelmez demem mı? Mı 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 mı? Al bakalım Hıncal Uluç. İç bunu.
Ver.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bizim günlük rutinimiz.
Bak ne diyor.
Belki üç kere tekrarladım. Şöyle. Ne oldu? Ne oldu? Ağrıyor mu?
Çocuğun dişini çürüttün sen.
<laughs>
<laughs> Ya Allah ya. Allah'ım. Kapat.
Neyine güvendin evladım?
Ay şa şa şa.
He? Niye havalandın Begüm?
Salak çocuğum benim.
Yemiyorum.
<laughs> bu, bu, bu biliyor musun? Bu telefonu bok yaptı ya.
Heh.
Kendisi de akıl, e, telefonu bok yaptığı gibi kendisi de akılıyor.
Ne yapıyor?
Ya benim burada koskocaman işareti görmüyor musun?
Anne.
Koskoca şey işaret. <laughs> Ya benim koskoca ok işaretini görmüyor musun?
Niye? Hı.
Evet. Başmıyor. Seni e, e, elinin ucunu değdiriyor sadece.
Başka?
Çıkın çıkın çıkın. Ya. Telefonu bu yaptı. Başlıyorum. Ay. <laughs> Telefonu boştu. <laughs> Telefonu boştu. Telefonu boştu. <laughs> Orada bir şey, bir şey.
Evet arkadaşlar, mesaj vermek ister misiniz?
Dur bekle çekeceğim.
Sosyal bir mesaj vermek ister misin Bade?
Önce şunu dedim sonra.
Çok güzel mesajdı, aferin.
Ya önce bunu deneyeceğim.
Ha.
Sonunda markete geldik. Elif Sinem okulda atlattık ama değil mi? Pelin Su'yu. Pelin Su en son gördüğümde arabanın arkasından koşa koşa geliyordu. Şaşkın. Hadi markete geldik, inelim hadi gel. Hadi gidiyoruz. Gel bakalım anneciğim gel. Elif anneciğim. Ay bir dakika Elif, kontrol etmem lazım. Buralardan bir yerden çıkma.
Sakın. Eyvah eyvah, buralarda mı kokoşnaz? Kokoşnaz değildi değil mi? Neydi? Gıcık su muydu? Gıcık su.
Gıcık su mu?
Kokoşlar daha güzel.
Elif bile markete girermişiz, içeride olurmuş, ne şaşırırım ama. Bu sefer ne derim biliyor musun? Bu, bu sefer derim ki bu kızın kesin sihirli güçleri var, cadı derim ha, ona göre bücür cadı. Geç bakalım hadi gel, marketten neler alacağız Elif. Eyvah eyvah, ben yine de şöyle bakayım. Murat sen de şöyle kolaçan et, buralardan bir yerden bir anda çıkabilir o.
Ha? Bana diyor, Murat diyor.
Ben hiç güvenmiyorum o yaramaz çocuğa.
Ya adamın adı, adamın adı.
Gel bakalım anneciğim. Gel hemen sepetimizi alalım.
Ben adam değil miyim yani?
Hayır o.
Ha.
İşte bu, al bakalım mavi sepetini. Elif oralarda yok değil mi anneciğim?